Fiziksel gelişim için egzersiz yapıyoruz. Peki ya zihinsel gelişim için yapıyor muyuz? İkisini birlikte geliştirmek mümkün. Size biraz bilişsel rezervden bahsetmek istiyorum. Bilişsel rezerv, nöropsikoloji alanında ilk kez tanımlanan, beynin işlevini yitirdiğinde ya da geçirdiği diğer olumsuz değişimlerde verdiği tepkiyi ifade eden, nöropatolojik bir hasara, yaşlılığa ya da işlev bozukluğuna tepki gösterebilme yetisi ve bu duruma karşı direnç gösterebilme becerisine yönelik yapılan tanımdır. Peki bilişsel rezerv antrenmanları nedir? Bilişsel psikoloji, rehabilitasyon ve nörobilim ilkelerinin multidisipliner bir yaklaşımla egzersizle birleştirilerek bilimsel yükün manipüle edilmesiyle genel bilişsel işlevi geliştirmek ve nörodejeneratif hastalıklara karşı önleyici etki yaratmak amacıyla geliştirilen yeni nesil egzersiz terapisidir. Bir de bilişsel becerilerimiz var. Peki biliş nedir? Bir kişinin bilgi edinme, anlama, hatırlama, problem çözme ve karar verme gibi beynin bilgiyi işlemesi, depolaması, geri çağırması ve manipüle etme sürecidir. Peki bilişsel becerilerimiz nelerdir? Aritmetik sayma, dil becerileri, kısa süreli hafıza, uzun süreli hafıza, dikkat, yürütücü yönetici işlevler ve görsel beceriler. Direnç antrenmanları için örneklere geçecek olursak, deadlift yaparken aritmetik sayma, yani her deadlift tekrarında 301'den geriye doğru 7'şer 7'şer say. Bunu deneyebilirsin. Mesela dumbbell shoulder press ve dil becerileri. Shoulder press'in her tekrarında A ile başlayan şehirleri söyler misin? Antrenmanın ısınma bölümünde kısa süreli bellek. Kulübe gelirken radyoda dinlediğin son şarkıyı hatırlıyor musun? Çiftçi yürüyüşü, yürütücü yönetici işlevler. Çiftçi yürüyüşü yaparken akşam yemeği için yapacağın alışveriş bütçesini hazırlayabilir misin? Lateral step up, görsel beceri. Çıkış yapmadan önce dominant gözünüzü seçin ve diğer gözünüzü kapatın. Dominant gözle bir noktaya odaklanarak hareketi uygulayın. Dead hang, dikkat. Dead hang sırasında bulunduğun ortamdaki mavi renkli bütün objeleri söyler misin? Bu örnekler çok ama çok daha fazla arttırılabilir. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız Fırat Hocama, yani Fırat Erdem Hocama ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve zihninize de.